A R N T V'den hepinize merhabalar. DEM Parti'de sıcak bir gelişme var değerli dostlar. Dikkat çeken bir gelişme, DEM Parti yaptığı resmi yazılı bir açıklamayla kendi belediye eş başkanını ahbap çavuş ilişkileriyle belediyeyi yönettiği gerekçesiyle partiden ihraç ettiğini duyurdu. DEM Parti'nin açıklamasının detaylarını ve hangi belediye başkanını ihraç ettiğini e, detaylarımızda sizlere aktaracağız değerli dostlar. Haberimizin detaylarını e, DEM Parti'nin resmi e, internet sitesinden sizlere aktaracağım değerli dostlar. E, otuz bir Mart e, yerel seçimlerinde e, DEM Parti'den belediye başkanı seçilen İdil Belediye Eş Başkanı Türkan Kayır'ı partiden ihraç etti. otuz bir Mart yerel seçimlerinde DEM Partili e, Türkan Kayır ile Doğan Adıbeli yüzde yetmiş bir nokta yirmi yedi oyla kazanmıştı. DEM Parti sekiz ay sonra belediye eş başkanlardan birini e, ahbap çavuş ilişkileri üzerinden belediyeyi yönetiyor iddiasıyla görevden aldığını duyurdu. DEM Parti Genel Merkezi tarafından yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Demokratik mücadelemizin değerlerini ve ilkelerini yok sayan, halka hizmeti öncelemeyen, seçilmişlik iradesini hiçe sayan, parti karşıtı zihniyetlerle hareket eden ve ahbap çavuş ilişkileriyle belediyeyi yönetmeye çalışan yaklaşımların olduğu ne yazık ki bu sekiz aylık süreçte görülmüştür. Partimizin uzun süreli yapıcı uğraş ve çabaları yok sayılmış, kendisinde e, ısrar eden bir yaklaşım ortaya konulmuştur. Bu nedenle İdil Belediye Eş Başkanı Türkan Kayır, DEM Parti Merkez Disiplin Kurulu'na, Belediye Meclis Üyesi Ekrem Şimşek ise DEM Parti Şırnak İl Disiplin Kurulu'na sevk edilmiştir. Kayır ve Şimşek hakkında devam eden disiplin süreçleri kurullarımız tarafından değerlendirilmiş ve sonuçlandırılmıştır. Disiplin kurulumuz Kayır ve Şimşek'in partimizden ihraç edilmesi yönünde karar vermiştir. Bizler bir kez daha bu halkın değerlerini bireysel menfaatlerine alet eden anlayışlara karşı mücadele edeceğimizin sözünü veriyoruz. Meclis üyelerimizle birlikte İdil Belediye Meclisi'nde demokratik tepkimizi ve muhalefetimizi sürdürecek ve halkımızla birlikte hareket edeceğiz. Halka sırtını dönenlerin halk nezdinde ne bugün ne de yarın bir karşılığı olmayacaktır. İdil halkının kendilerinden tek isteği bulundukları makamlardan istifa etmeleridir. Zor zamanlardan bugüne değer yaratan ve özgür yaşamı inşa eden İdil halkının iradesi İdil e, halkına bırak, e, bırakılmalıdır çağrısında da bulundu DEM Parti yaptığı yazılı açıklamada. Ayrıca e, ihraç edilen Kayır ihraçla ilgili henüz bir açıklama da yapmadı. Bunu da bir dipnot olarak düşeyim haberimizin sonuna değerli dostlar.
Geldik bir video haberimizin daha sonuna. Yayınlarımızın öne çıkması için bizlere destek olmak için öncelikle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın diyorum. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.